All you need is somebody to lean on.
Merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlerle Minecraft'ta sizlere chestleri, ağaçlara gizlemeyi göstereceğim. Ee, işte ben bu map'i işte nasıl desem hayvanlar hakkında bilmeyen şeyler, e, değişik şey yapılar falan, onun gibi şeyleri göstermek için hazırlamıştım. Bu kaldı öyle, bu yarım kaldı. Bu gösteriş için ev, itfaiye, Minewood, İtfa işte itfaiye bu. İsterseniz daha sonra bunu nasıl yaptığım, yaptığımı gösteririm. Neyse arkadaşlar, arkadaşlar başlayalım en iyisi. İlk önce bir meşe ağacı alalım. Daha sonra kemik tozu. Bu arada biraz kasıyor olabilir. Çünkü hem bir sürü şu an aynı şeyi hem video çekiyorum hem video boyutunu düşürüyorum, düşürüyorum falan, Minecraft falan. Bilgisayar iyice kasmaya başladı. Neyse ağaç fidanı dikip bunu böyle çıkarttık diyelim. Böyle bir ağaç diyelim bu. Bunun iki bloğunu kıralım. Lan. Çok kasıyor ya. Ray. Bunun üzerine ise chestli sandıklı vagon, vagon koyalım. Girmedi lan. Hah, girdi. E, bu blok olmasa bu pardon, yine yanlış yaptım. Affedersiniz. Az kalsın önemli bir şey unutuyordum. Buraya üç katman kar koyacağız. bir, iki, üç. Lan. En şöyle yapayım. Bir de şimdi kaçsın bakalım. Bu kar katmanı işte daha yüksek durmasını sa- sağlıyor sanırım. Şu ağaç şeyini de koyduktan sonra tamam, hazır. Ee, işte şuraya şuraya doğru sağ tık yaptığınız zaman vagon içerisine istediğiniz şeyi koyabiliyorsunuz. Normal bir ağaç gibi ama içinde chest var. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki sefer görüşürüz arkadaşlar. İyi günler, iyi geceler.